Merhaba arkadaşlar, 27 Nisan 3 Mayıs haftalık burç yorumlarıyla tekrar karşınızdayım. Her pazar akşamı saat 8'de canlı yayında haftanın güncel gökyüzü hareketleri ve haftalık burç yorumlarını, her perşembe saat 21.30'da da sizin çok sevdiğiniz ve çok ilgi gösterdiğiniz astroloji dersleriyle ilgili canlı yayınlar yapıyorum. Biliyorsunuz bu canlı yayınlar kayıtlı kalıyor. Dolayısıyla şu anda mesela iftar saatindeyiz. Allah kabul etsin oruç tutanları. Ama eğer yetişemediyseniz ya da kaçırdıysanız tabii ki bunların sonradan izleyebiliyorsunuz. Şimdi bugün bu akşam gökyüzünde çok güzel bir açı vardı. Ay ve Venüs İkizler Burcu'nda kavuşuyordu ve ben de dün bunu yazmıştım hatta bu akşam çok güzel haberler alabilirsiniz diye. Yarın haftaya nasıl başlıyoruz onu konuşacağım öncelikle. Yarın Merkür 29 derece Koç burcunda yapmamız gereken tatlış tavırlarımızı sürdürüp insanlarla ilişkilerimizde gerilmeden tatlı tatlı iletişim kurup sürdürmemiz gereken bir gün var. Yayınla ilgili sanıyorum bir sorun yaşadım geçici olarak. Tekrardan <laughs> almam gerekiyor mu acaba? Merkür 29 derece Koç burcunda olduğu için yarın ikili ilişkilerimizde ve sosyal ilişkilerimizde iletişimi sakin tutmamız gereken koşullar söz konusu olacak. Salı günü gökyüzünde etkin Merkür'ün Satürn'le olan kare açısını konuşacağız ve 30 Nisan, 1, 2 ve 3 Mayıs tarihlerinde gökyüzünde güzel görünümler var. Bunlar burçların bu durumdan nasıl etkilendiğini yine anlatıyor olacağım. Evet arkadaşlar, Koç burcuyla başlayalım. Tabii ki bu videoları dinlerken, izlerken sadece kendi burcunuzun örneğin Koç olmasına gerek yok. Yükselen burcunuz Koçsa yine aynı şekilde izleyebilir ve dinleyebilirsiniz. Eğer Koçsanız yarın, yani pazartesi günü, 27 Nisan pazartesi günü Merkür 29 derece sizin burcunuzda bir sonraki burç Boğa'ya geçmeye tam 1 derece kalmışken özellikle kendi fikirlerinizi, düşüncelerinizi insanlara aktarırken daha sakin, daha yavaş, daha ılımlı iletişimde kalmaya dikkat edin. Geçici olarak baş ağrıları, migren gibi problemler yaşayabilirsiniz. Eğer özellikle yakın çevreniz, komşularınız, arkadaş çevreniz ya da iş konusunda yapacağınız bir yazışma, mail ya da atmanız gereken bir imza, söylemeniz gereken herhangi bir şey varsa bunu yarın yapmak yerine perşembe gününden itibaren imkanınız varsa yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Çünkü salı günü gökyüzünde bu kez Merkür Boğa burcuna geçiyor ama Satürn'le kare açıda bu pozisyon. Dolayısıyla eğer Koçsanız ya da yükselen burcunuz Koçsa salı günü kendi değerlerinizi insanlara ifade etme konusunda biraz daha nedense çekingen, geride kalabilirsiniz.
Halbuki haklı olduğunuz konuları ya da örnek veriyorum istediğiniz konuları daha iyi savunabileceğiniz pozisyonlar var Perşembe gününden sonra. Dolayısıyla pazartesi ve salı belki biraz bekleyip Perşembe, cuma, cumartesi ve pazar günleri özellikle finansal konular, kendi değerinizi ifade etme, iş bağlantılı konular ya da kısa süreli iletişim gerektiren alanlarda çok daha başarılı olacağınız için yaparsınız. Şimdi devam ediyorum Boğa burcuyla. Arada böyle bağlantı kararsız yazıyor. Ben de bekliyorum bağlantı geri gelsin diye. Eğer boğaysanız ya da yükselen burcunuz boğaysa 27 Nisan Pazartesi günü Merkür 12. evinizde sınır derecede yer alıyor. Dolayısıyla geçmişten akrabalarınız varsa tabii ki yakın çevrenizin size bazı ihtiyaçları gündeme gelebilir haftanın başında. Salı günü ise özellikle aile büyükleri, kurumlar, patronlar, resmi yerler, aslında açık olsa devlet daireleri dahil olmak üzere bu konularda kendinizi doğru ifade edemeyip ya da o gün askıda kalabileceği için önemli işler, görüşmeler, özellikle anne, baba, fikrine güvendiğiniz insanlar, patronlarınız ya da kurumlarla ilgili resmi bir şey yapacaksanız ya da bir başvuruda bulunacaksanız bunu Perşembe ile Pazar günü arasında gerçekleştirmeniz çok daha iyi olacak. Nitekim haftanın ikinci yarısında, yani Perşembeden Pazar gününün sonuna dek olan zaman diliminde, haftanın ikinci yarısında, yani Perşembeden Pazar gününün sonuna dek olan zaman diliminde artık önümüzdeki 20 gün boyunca sizin kendi iletişim yeteneklerinizi çok da güzel şekilde kullandığınız, flörtler, aşk hayatı, çocuklar, <laughs> finansal konularla ilgili bağlantılarda daha iyi ve etkili sonuçlar alabileceğiniz olumlu bir zaman dilimi geçiriyor olacaksınız. Eğer ikizler ya da yükselen burcunuz ikizlerse yarın, yani 27 Nisan Pazartesi günü haftaya özellikle <clears throat> arkadaş çevrenizle ilgili bazı konularda iletişime dikkat etmeniz gereken, fevri yaklaşmamanız gereken, bunun yerine karantina bittikten sonra önümüzdeki süreçte ben ne yapabilirim, gelecekte neleri kurgulayabilirim, evde bir projeniz varsa projeleri bitirmek, projelere yoğunlaşmak, tez yazmak ya da öğrenciler için çalışma sağlamak adına oldukça aslında verimli bir gün. Bu süreçte eğer ikizler ya da yükselen ikizlerseniz 27 Nisan Pazartesi günü sakin davranmanız gereken konu. Salı günü ise bazı konular kafanızı karıştırabilir. Eğer karantinada olmasaydık seyahatlerle ilgili konular da aynı şekilde olacaktı ama şu an bu mümkün olmadığı için özellikle eşiniz varsa eşinizin akrabaları, hayatınızda ciddiye aldığınız bir kişi varsa onun yakın çevresi kaynaklı bazı iletişimsel problemler yaşayabilirsiniz. Perşembeden pazara kadar olan zaman diliminde daha çok içe dönmek, meditasyon yapmak, kendinizi sakinleştiren ya da size huzur veren ortamlar yaratmak evde tabii ki. Bir şekilde size iyi geleceğini düşündüğünüz müzikler dinlemek. Yani aslında biraz bu hafta izole olup insanların o söylemlerinden uzaklaşıp, iletişimde özellikle çatışmalardan uzaklaşıp kendi içinize dönüp eğer varsa özellikle aile bireylerinizle ilgili ya da devam eden özel ilişkilerinizde bir uzlaşmazlık varsa bunlarla ilgili çözümleme zamanı da perşembeden pazara kadar olan zaman dilimi oluyor arkadaşlar. En iyisi ikizler ya da yükselen ikizlersiniz. Bu haftayı biraz daha plan program yapmak, daha içine dönmek ve size huzur verecek olan neyse o koşullarda devam ederek sürdürmek sizin için faydalı. Eğer yengeç ya da yükselen yengeçseniz haftaya yani 27 Nisan pazartesi gününe kendinizi dikkatle ifade etmeniz gereken, çünkü toplum içinde sizi yanlış lanse edebilecek söylemlerde bulunabileceğiniz ki bunda bir şekilde bulunduğunuz çevrelerde yanlış anlaşılma ihtimalinizin arttığı bir dönem de söz konusu olabilir. Ayrıca eğer kardeşleriniz varsa kardeşlerinizle ilgili bazı problemler de 27 Nisan pazartesi geçici ise gökyüzünde Merkür Satürn'e olan kare açısı etkili olacak eğer yengeç ya da yükselen yengeçseniz. Bir finansal konuyu görüşmek, para meseleleriyle ilgili bir girişimde bulunmak ya da geleceğe yönelik bir adım atmak için, plan program yapmak için salı gününü tercih etmeyin. Bunun yerine perşembeden pazara dek olan zaman diliminde normalde anlaşmalar, imzalar, sözleşmeler, kısa süreli görüşmeler, insanlarla fikir birliğine varmak, planlarını ya da organizasyonlarını iyi gerçekleştirmek ve geleceğe umutla bakmak adına çok, çok daha pozitif etkiler aldığınız için bence perşembe ile pazar eğer yengeç ya da yükselen yengeçseniz size daha iyi gelecektir. Eğer aslan burcuysanız ya da yükselen burcunuz aslansa 27 Nisan pazartesi gününe şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Gökyüzünde Merkür 29 derece Koç burcunda ve bu da sizin 9. evinizde. Dolayısıyla inançlar konusunda, din konusunda, yüksek öğrenim ve eğitim konusunda, uzak seyahatler konusunda geleceğe yönelik bazı araştırmalar yapmak size iyi gelecektir. Eğer evliyseniz ya da hayatınızda biri varsa onların yakın çevresi kaynaklı iletişim problemlerine haftanın ilk gününde dikkat etmeniz gerekiyor. Salı günü gökyüzünde Merkür-Satürn karesi etkin olacak. Bu da sizin yakın ilişkilerinizi iletişimsel bir testten geçirebilir. Anlamı şudur: yakın ilişkiler, ortaklıklar, en yakınınızda olanlar, evliyseniz eşiniz ve bir ilişkiniz varsa ciddiyetle sürdürdüğünüz ilişkilerde salı günü iletişimde inatlaşmamaya, biraz daha alttan almaya dikkat etmeniz gereken koşullar var. Perşembeden pazara dek olan zaman diliminde ise kendinizi hem üretken, Hem geleceğe yönelik planlarında son derece kararlı. Haftanın başında olası bir sorun yaşadıysanız o sorunları çözebilir pozisyonda göreceksiniz. Ve tabii ki özellikle yeni bir şeyler üretmek, el becerilerinizi kullanmak anlamında son derece verimli bir haftadasınız. Bunları daha sonra ileride belki kendi iş planlarınıza ekleyebilirsiniz ya da sadece hobi olarak yapmaya başlayabilirsiniz ama genel olarak el becerilerini kullanmak, üretime geçmek, yazılı ve sözlü çalışmalarda başarı sağlamak konusunda bu hafta size iyi gelecek. Eğer benim gibi Başak Burcu'ysanız ya da yükselen burcunuz Başak'sa yarın yani pazartesi günü normalde astrolojideki anlamı toplu paralar, miraslar, eşin ya da ortakların parasını ilgilendiren, yani bizim kazanmadığımız ama dışarıdan bize gelen gelirler konusundaki görüşmelerde dikkatli olmamız gereken ve mümkünse pazartesi 27 Nisan pazartesiyi bu konularda tercih etmememiz gereken bir süreç var. Yanlışlıkla ağzımızdan bir şey çıkabilir ya da söylemlerimiz biraz aşırıya kaçabilir, sert çıkabilir. Dolayısıyla pazartesi günü en iyisi insanlarla bir tartışma alevlenecekse bunu önceden tabii ki sezebiliriz. En iyisi hiç bu ortama katılmamak ve bir takım çözümlenmesi gereken konular ya da konuşulması gereken şeyler varsa bunları pazartesiden sonraki zamana bırakmak arkadaşlar. Başak ya da yükselen Başaksanız salı günü gökyüzünde Merkür'ün Satürn'le olan kare açısı var. Daha çok çalışmak isteyeceksiniz ama ben yapıyorum, çalışıyorum ama niye ben takdir edilmiyorum gibi bir hissiyatınız olabilir. Daha farklı ve daha başka gelecekte kullanabileceğiniz hizmet alanlarını araştırıyor olabilirsiniz. Sinir sisteminiz biraz hassas olacağı için salı günü kendinizi dinlendirmenizde fayda var. Ancak perşembeden pazara dek gökyüzünde çok da güzel, sizi ileriye taşıyacak, motivasyon ve konsantrasyonunuzu arttıran, özellikle yeni umutlar doğuran, geleceğe yönelik seyahatler, eğitimler, sınavlar, planlamalar konusunda son derecede iyi bir şekilde destek olan, hatta açık olsaydı hukuksal konularda da destek görebileceğiniz bir süreç vardı. Ama yine böyle bir süreciniz varsa sonuçta bir avukatla bir şeyi konuşmak ya da bir ay sonraki durumları planlamak için bir engel yok. Bunu yapabilirsiniz. Eğer terazi ya da yükselen teraziyseniz 27 Nisan pazartesi günü. Eğer terazi ya da yükselen teraziyseniz 27 Nisan pazartesi günü. Evlilik ve ikili ilişkiler alanınızda Merkür sınır derecede olduğu için kaybetmek istemediğiniz insanlarla olan iletişiminizde lütfen sakin davranın. Salı günü ise eğer çocuk sahibiyseniz, bir çocuğunuz varsa lütfen çocuklarınızın psikolojisinin üzerine gitmeyin, onlarla zıtlaşmayın. Belki onların problemleri biraz daha salı günü size sıkıntıları çok normal. Bu karantinadan dolayı çocuklar da aşırı derecede sıkıldı. Bu sıkıntılar salı günü size yansıyabilir. Biraz sakin bir şekilde geçirmeniz gerekiyor. Ancak perşembeden pazara dek olan zaman diliminde özel ilişkilerdeki enerjiniz son derece yükselirken ve sevdiklerinizle beraber zaman geçirmek daha iyi bir fikirken aynı zamanda pazartesi ve salı günü olasılıkla Problem yaşadığınız iletişim alanlarını düzeltebileceğiniz ve kendi psikolojinizi çok daha iyi bir şekilde sürdüreceğiniz zamanlar mevcut olacak. Eğer akrep ya da yükselen akrepseniz 27 Nisan Pazartesi gününe arkadaşlar Merkür'ün iş hayatı, günlük yaşam, günlük rutinler ve sağlık alanınızdaki durağan enerjisiyle, durağan diyorum pardon, <laughs> canlı yayın, 29 derece Koç'taki enerjisiyle başlıyorsunuz. Yani Boğa burcuna geçmeden hemen önce. Ve tabii Akrep burcuysanız da 27 Nisan Pazartesi günü çalışma koşullarınızla ilgili yapacağınız girişimler, yanınızdaki çalışan eğer varsa yardımcılarınız, evcil hayvanlarınız ya da sağlığınızla ilgili konularda yeni bir girişim yapmak için kullanmak yerine beklemeniz gerekiyor. Bu ne demek? Önemli bir iş görüşmeniz ya da konuşmanız varsa bunu yapmayın. Yanınızda çalışan biri varsa lütfen onlarla yarın iletişim konusunda problem, genel sağlık durumunuzda geçici olarak belki baş ağrıları gibi şeyler yaşayabileceğiniz için kendinizi biraz dinlenmeye alın ve ne kadar güzel eğer evcil hayvanlarınız varsa onlarla vakit geçirip belki aşı zamanları geldi mi diye veterineri arayıp bir kontrol yaptırtırsınız. <laughs> Salı günü ise gökyüzünde Merkür'ün Satürn'e olan kare açısı etkin olacak ve sizin aile, yuva, yerleşim ve en yakınlarınızla olan ilişkileriniz alanında Salı günü eğer akrep ya da yükselen akrepseniz keskin, karar verici, sonradan üzülebileceğiniz diyaloglara girmemeniz gereken zamanı gösteriyor ve Perşembeden pazara kadar ise tam tersi burada düzelen bir enerji var ve aslında tam da Venüs Retro öncesinde daha var çünkü önümüzde epey zaman var Venüs Retro'ya şu an hala da yaklaşık bir 10-12 günlük süreçten bahsediyorum tabii epey zaman var derken. Bu süreçte hala da uzun süreli bir ilişki geliştirmek, yakın dostlarınızdan ve ilişkilerinizden fayda görmek, özellikle o perşembe ile pazar dönemini çok iyi kullanmanızı öneririm eğer akrepseniz. Çünkü bir sürü konuya açıklık getirebilir. İkili ilişkilerinizle ilgili geleceğe yönelik gerçekten güzel kararlar alabilirsiniz. Haftanın ikili ilişkiler konusunda özellikle ikinci yarısında şanslı olan kişileri siz oluyorsunuz. Eğer yay burcu ya da benim gibi yükselen burcu yay olan biriyseniz 27 Nisan Pazartesi gününe büyükleri ve yarın yani pazartesi günü 5. evinizde bu hareket gerçekleşirken belki kendinizi geçici olarak keyifsiz, ya biz ne yapıyoruz, ne zaman bitiyor bu karantina <laughs> şeklinde bulabilirsiniz ki bu da çok normal. Bunu bertaraf etmek için eğer evinizde birileri varsa Oyun partileri düzenlemek, çünkü 5. ev eğlence, oyunlar kişiye mutluluk olarak tabii. Ayrıca bence oyun partileri düzenlemek, çünkü 5. ev eğlence, oyunlar kişiye mutluluk veren sportif aktiviteler, örneğin evde spor yapmayı deneyebilirsiniz. Online oyun oynamayı deneyebilirsiniz. Çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili lütfen iletişime pazartesi günü dikkat edelim. Ve salı günü bu kez güncel hayatınızda kendinizi ifade edemediğiniz koşullar olduğunu düşünebilirsiniz. Bu geçici bir şey. Aslında pekala çok da iyi ifade edeceksiniz. Örnek, Perşembeden pazara dek olan zaman diliminde. Güncel hayatınızda bazı düzenlemeler yapmak. Örnek veriyorum, artık yaz geldiği için dolap değişimi, dolap temizlikleri yapmak yay ya da yükselen yaysanız. İş planlamaları oluşturmak, kardeşler ya da yakın çevreyle iletişimi geliştirmek. Dediğim gibi bu süreçte online aktiviteler size çok iyi gelecektir. Bu tip şeyler yapmak ve varsa eğer böyle bir şey, basın danışmanları, hukukçular ve birlikte ortak iş birlikteliğinde olduğunuz insanlarla olan iletişiminizde olumlu kararlar alabilir ve faydalı. Pazartesi günü Merkür'ün sınır derecede yer almasını deneyimliyor olacağız hep beraber ve siz de bunu ruhsallık, aile içi ilişkiler, yuva ve yerleşim alanınızda yaşıyor olacaksınız. Dolayısıyla 27 Nisan Pazartesi günü eğer varsa ailenizle konuşmanız gereken önemli acil bir şey. Ev kiralamak, ev tutmak, ev satın almakla ilgili bir takım olaylar. Bunları pazartesi günü yapmayın arkadaşlar. Ayrıca Oğlak ya da yükselen Oğlaksanız 27 Nisan pazartesi geçmişten bir konu gerçekten kafanıza çok fazla takılabilir ama bunu üstesinde durmamanız gereken, geçmenize gitmeniz gereken bir zaman. Salı günü gökyüzünde Merkür'ün Satürn'le olan zorlayıcı açısı etkin olacak. Para meselesi konuşmak ya da çocuklarla herhangi bir konuda bir karara varmak ya da flört ettiğiniz insanlarla bir anlamda uzlaşmak için salı gününü tercih etmeseniz çok daha iyi olur. Bunun yerine perşembeden pazara dek gökyüzünde etkin olan açılar hem çocuklarınızla olan ilişkiler, hem kendinizi çok doğru ifade etmek hem de iş yaptığınız insanlarla olan ilişkilerinizi daha olumlu etkiliyor. Zaten Oğlak Burcu hani şey diye tanınıyor ya, işte karamsar, içe dönük, sanki böyle eğlenmeyi bilmeyen gibi yansıtılıyor. Halbuki katılmıyorum. Mesela Perşembeden pazara dek gerçekten bu süreçte çok da eğlenceli aktiviteler yapabilir. Yakın dostlarınızla ya da ailenizle aşırı da eğlenebilir ve keyifli bir süreç geçirebilirsiniz. Eğlenebilir ve keyifli bir süreç geçirebilirsiniz. Gökyüzünde Merkür sınır derecede yer alıyor. Bu sınır derece sizin tam yazılı ve sözlü iletişim, komşular, akrabalar, yakın çevre, kısa seyahatler, kısa eğitimler alanınızda gerçekleşiyor. Bence en iyi karar yeni bir online eğitime başlamak olabilir. Kısa bir seyahat planı karantinadan sonrası için yapmak olabilir. Ama konu kardeşler ya da komşularla iletişimse pazartesi günü buna birazcık dikkat etmeniz gerekiyor.
Salı günü gökyüzünde Merkür'ün Satürn'le olan kare açısını yaşıyor olacağız ve bunu siz kendi fikirlerinizle ailenizin çatışması olarak yaşayabileceğiniz için en iyisi salı günü kova ya da yükselen kovaysanız aileyle ilgili konularda hiç de bu konulara girmemek. Yani önemli bir konu konuşulacaksa, ev ve yerleşimle ilgili konularda bir takım değişiklikler yapılacaksa bunu yapmayalım. Geçmişten bazı konu başlıklarıyla hepimizin salı günü karşılaşma olasılığı var. Sizin de daha yüksek bir şekilde var. Çünkü tam geçmiş konular alanından bir etki alıyorsunuz. Ancak üzerinde durmayın. Perşembeden pazara dek ev kiralamak, evde keyifli vakit geçirmek, uzlaşma sağlamak özellikle yine aile bireyleriyle, toplu bir para meselesini çözümleyebilmek ve kendinizi iyi ifade etmek anlamında destek alıyor olacaksınız. Eğer balık ya da yükselen balıksanız 27 Nisan pazartesi günü de Merkür'ün sınır derecede olmasıyla başlıyoruz arkadaşlar. Bu da sizin haftanın ilk gününde özellikle kendinize verdiğiniz değeri ve sınırlarınızı sürdürmeniz gereken, aşırı aşırı verecek durum gereken, özel finansal konularda son derece dikkatli yaklaşmanız gereken bir gün olduğunu gösteriyor. Salı günü gökyüzünde Merkür'ün Satürn olan kare açısı etkinken normalde seyahatlerde, trafikte ya da devam eden iletişiminizde bazı kesintilerin ya da bazı aksaklıkların, problemlerin olduğunu görebiliriz. Sizin de bu saydığım ilgili alanlarda gerçekleşeceği için salı günü bunlara dikkat etmeniz gerekiyor ancak Perşembeden pazara dek gökyüzünde süper açılar etkin olacak. Bunlar da beklediğiniz, uzun süredir beklediğiniz olumlu haberler alabilmenize, bir şeyin sonuçlanmasına, mesela bir tez yazmışsınızdır da kabul edilir. Bir iş başvurusunda bulunmuşsunuzdur, bunun haberini alırsınız. Uzun süredir birinden beklediğiniz güzel, olumlu bir haber vardır. Perşembeden pazara dek olan zaman diliminde bence güzel haberler alacaksınız. Eğer balık ya da yükselen balıksanız ve sizin için de bu 4 günün son derece keyifli geçeceğini düşünüyorum. Ben her pazar saat 8'de Survivor'dan önce <laughs> ancak tabii ki Ramazan ayı boyunca biliyorum iftar saatlerinizle çakışıyor olsa da haftanın genel değerlendirmesini sizlerin yoğun isteği üzerine normalde ara vermiştim ama bunu tekrar yapıyorum. Her perşembe saat 21.30'da ise astroloji dersleri yapıyorum arkadaşlar. Yanlış bildiklerinizi düzeltmek adına, hiç bilmediklerinizi öğretmek adına ve tabii ki astrolojiye katkı sağlamak adına her perşembe saat 21.30'da burada canlı yayındayım. Bunu neden canlı yayın olarak yaptığımı sorarsanız hem insanların bana soru sorabilmeleri için mantıklı olan her soruyu cevapladığıma emin olabilirsiniz. Aynı zamanda da tabii ki kendi anlatımıma da <laughs> güvendiğim için tekrardan çek, böl, yapıştır gibi bir şey yapmaya gerek duymuyorum ve canlı yayında sizlerle olmaya gayret ediyorum. Ailelerinize selamlar, size çok selamlar. Perşembe günü 21.30'da astroloji derslerinde görüşmek üzere. Danışmanlık, eğitim ya da iletişimle ilgili konular için her zaman didemsarman.com'dan bana ulaşabilirsiniz. Bugün buraya gelip beni izleyen herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.